Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için soslu elmalı kek tarifi hazırladım. Keyifle hazırladığım tarifime elmaları dilimleyerek başlıyorum. Öncelikle iki adet büyük boy elmayı soyup çekirdeklerini aldıktan sonra ince ince dilimliyoruz. Dilimlediğimiz elmaların beklerken renginin kararmaması için yarım limonun suyunu elmaların üzerine sıkarak tüm elmaları limon suyu ile karıştırıyoruz. Streç filmle kapatarak kenara alıyoruz. Kekin yapımına geçiyoruz. bir su bardağı yoğurt, bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı toz şeker, bir paket vanilin ilave ederek mikserle tüm malzemeleri çırpıyoruz. Çırptığımız karışımdan daha sonra kekin üzerine dökmek için bir su bardağı ayırıyoruz. Kek karışımına üç yumurta ilave ederek çırpıyoruz. iki su bardağı un ve bir paket kabartma tozunu elekten geçirerek kek harcına ilave ediyoruz. Önce spatula ile daha sonra da mikserle homojen bir kıvam alıncaya kadar çırpıyoruz.
Yağlı kağıtla kapladığımız kilitli kek kalıbımıza kek harcımızı boşaltıyoruz. Dilimlemiş olduğumuz elmaları kekin üzerine yerleştiriyoruz. Daha önceden suda ıslattığımız kuş üzümlerini süzerek kekin üzerine yerleştiriyoruz. yüz seksen derecede önceden ısıtılmış fırında alt üst ayarda yirmi beş dakika kadar pişiriyoruz. Herkesin fırını farklılık göstereceğinden dikkatli olmamızda fayda olacaktır. Fırından çıkan kekin üzerine bir su bardağı sosu bir fırça yardımıyla sürüyoruz. Sosun çekmesi için en az yarım saat dinlendiriyoruz.
Kekimiz en az yarım saat dinlendi ve sosunu çekti. Kilitli kek kalıbımızdan çıkartıyoruz, dilimleyerek servis yapıyoruz. Soslu elmalı kek tarifi enfes oldu. Sizler de mutlaka denemelisiniz. Beş çaylarında misafirlerinize veya ailenize severek hazırlayabileceğiniz çok lezzetli bir tarif. Tarifimi buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı, yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın. Hepinize sevgiler.